Bir zamanlar Kerem ve Defne adında iki arkadaş güneşli bir pazar günü babalarıyla huzurlu bir ormanlık alanda yürüyüşe çıkmışlardı. Kuşların neşeli cıvıltılarını dinleyip yemyeşil ağaçların arasında koştururken etrafı saran taze toprağın kokusunu içlerine çektiler. Yürüyüşlerinin sonunda küçük bir derenin kenarındaki düz bir alana oturup yanlarında getirdikleri sade yiyecekleri, bir somun ekmek, birkaç dilim peynir ve bir şişe su açtılar. Kerem ilk başta "Keşke daha çeşit çeşit yiyeceğimiz olsaydı" diye mırıldandı hafifçe. Ama Defne ekmeği büyük bir iştahla ısırırken gülümsedi ve "Babacım, bu ekmek ne kadar taze, peynir de çok lezzetli, suyumuz da harika serinletiyor" dedi minnettar bir sesle. Babaları sevgiyle onlara baktı ve "Evet yavrularım, Allah bize bu güzellikleri ve bu basit ama doyurucu yiyecekleri lütfettiği için şükretmeliyiz. Her lokma, her nefes, her an bir nimettir" diye öğüt verdi. Kerem, Defne'nin samimi sevinci ve babasının sözleri üzerine derinlemesine düşündü. O an anladı ki aslında en büyük zenginlik sahip olduklarına şükredebilmekti. İçleri tarifsiz bir huzurla doldu ve o günden sonra hayatın her anındaki küçük nimetlere bile büyük bir şükranla yaklaşmaya karar verdiler.